Merhabalar. Bill'le beraber Sovyet yardımıyla milli mücadeleye gönderilen tüfekler konusunda tarih turistliği yaptık. dört beş tane video çektik. Bunlar kanalda mevcut. Sovyet yardımıyla gelen tüfekler konusunda söylemek istediğim birkaç şey daha var. Onları burada hızlıca söylemeye çalışacağım. Bu arada buraya dekor olarak birkaç tüfek koydum. Ama bugün tüfek konuşmayacağız. Daha çok sayılardan konuşacağız. Çünkü çok şaşırtıcı sayılar çıktı karşıma. Şimdi her zamanki gibi hatırlatayım, ben tarihçi, akademisyen, araştırmacı vesaire değilim. Ee, söyleyeceklerimi tarih turisti olarak kabul edip kendi araştırmalarınızı yapın lütfen. Ee, Osmanlı İmparatoru ve Kurtuluş Savaşı döneminde e, Rus Mosin Nagant tüfeklerinin yaygın bir şekilde kullanıldığını biliyoruz. E, hatta iki tane meşhur fotoğraf vardır. Bir tanesi Galiçya'da Osmanlı askeri kürküyle elinde Mosin Nagant, öbürü de e, Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya'da bir Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusu askeri elinde Mosin Nagant'ıyla. Ee, ben de merak ettim. Acaba Sovyetler milli mücadeleye ne kadar ve ne zaman Mosin Nagant tüfeği gönderdi e, diye araştırmaya başladım. Ve e, karşıma çok şaşırtıcı şeyler çıktı. Birincisi, Sovyetler milli mücadeleye İngiliz, Avusturya, Alman, Fransız, Osmanlı, Japon hatta Meksika tüfekleri göndermişlerdi. E, Mosin Nagant'ları da göndermişlerdi ama çok daha sonraları. İlk karşıma çıkan e, şaşırtıcı şey oydu. E, sonra neden acaba böyle diye bu e, hakkında pek de bir şey bilmediğim, daha doğrusu bilmediğimi fark ettiğim Ankara-Sovyet ilişkileri konusunu biraz didiklemeye başladım. Gördüklerimi kısaca anlatayım. Devrim sonrası Rusya'da yıllarca Çar yanlıları ile Bolşevikler arasında büyük, uzun ve kanlı bir savaş oluyor. Bolşevik devriminin çıkarlarına zıt gören büyük güçler Çar birliklerini destekliyor ve bunlar ordularıyla Sovyetlerin üzerine çullanıp Rusya'yı işgale başlıyorlar. Şimdi bu ekipte kimler var? İngiltere, Fransa, İtalya, A B D, Yunanistan. Şimdi eminim bu ekip gayet tanıdık geldi size. Ve şu anda konumuz dışında olan başka ülkeler. Mesela Japonya, Çin, Çekoslovakya, Polonya vesaire vesaire. Yani hatta kim e, Sovyetlere saldırmamış diye saysak herhalde daha kolay. Şimdi bu demin e, başlattığımız bu işin başını çeken ekip, yani İngiltere, Fransa, İtalya, A B D, Yunanistan, bu ekip Osmanlı Devleti'ni de işgale başladığı için Sovyetler ve milli mücadele, yani Ankara arasında doğal bir şekilde düşmanımın düşmanı dostumdur şeklinde ve bir ittifak kurulmaya başlanıyor. Şimdi bu arada bir parantez açalım burada.
Ee, yani Yunanistan'ın İngiltere, Fransa, A B D, İtalya gibi büyük sanayi devletlerinin yanında ne işi var diye, diye düşünüyorsanız. Şimdi Yunanistan Birinci Dünya Savaşı denen kıyma makinesinden geçmemiş bir ülke. Birazcık geçmiş veya öyle diyelim, çok az. Çok yıpranmamış ve e, iyi eğitimli, iyi donanımlı, yüksek motivasyonlu, dinç bir ordusu var. Bu da e, o sıralarda hiç kimsenin elinde olmayan bir şey. Ve işte e, o yüzden bu ekibin önemli bir parçası. Hatta bir başka ilginç ayrıntı var. Bu Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal eden Yunan birlikleri İzmir'e e, Yunanistan'dan değil Rusya'dan ve Kırım'dan, yani Odessa'dan ve Kırım'dan Fransızlarla yan yana e, icra ettikleri muharebe görevinden alınıp getiriyorlar. Yani onlar o arada orada zaten e, muharebedeler. E, bu büyük planın bir parçası haline gelmiş durumdalar. Parantezi kapatalım, devam ediyorum. Şimdi Ankara'nın silaha ihtiyacı var. Çünkü silah alabileceği herkesle, silah üreten bütün e, sanayi ülkeleriyle savaş halinde. Almanya zaten yenilmiş durumda. E, silahı bulsa getirebileceği bir liman yok. Limanların hepsi, demiryollarının hepsi işgal kuvvetlerinin kontrolünde. Zaten alacak parası da yok. O yüzden Sovyetlere mecbur. Peki bu işten Sovyetlerin e, çıkarı ne? Sovyetler bir kere e, yani dediğimiz gibi düşmanımın düşmanı dostumdur. E, hem Türkiye aynı düşmanlarla savaşarak onları e, biraz gazını alabilir Sovyetlerin üstüne saldırmasından. Hem de bir başka önemli konu var. İngiltere Kafkasya'yı işgal etmiş durumda. İşte orada Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, oralarda planları var. Ve e, Sovyetler Kafkasya'nın arka tarafında bir müttefik arıyorlar kendilerine. Yani aradaki bu İngilizler ve İngilizlerin kurduğu sistem kıskaçta kalsın diye. E, bin dokuz yüz on dokuz ilkbaharında Sovyetler Ankara'ya yardım sözü veriyor. Fakat ilk silah yardımı bundan tam bir buçuk yıl sonra oluyor. Peki bu gecikme neden? Şimdi Sovyetlerin en büyük endişesi Ankara'nın İngilizlerle anlaşarak ya da İstanbul hükümeti gibi İngilizlerin güdümüne girerek kendisini arkadan vurması. Ankara'nın da rahatsızlıkları var. O da onlar da Sovyetlerin e, Doğu Anadolu'da bir oldu bittisinden, e, yani coğrafi olarak bir oldu bittisinden, toprak alma konusunda bir oldu bittisinden çekiniyorlar. Aynı şekilde e, Ankara'da Sovyetlerin İngilizlerle bir şekilde anlaşma yapıp kendilerini arkadan vurmasından e, tedirginler. Yani karşında, e, karşılıklı güvensizlik had safhada.
İki taraf birbirine mavi boncuk veriyor tabii. Fakat kapalı kapıların ardında Lenin ve Stalin'in e, bunlar yani Ankara'yı kastederek bunlar İngilizlerle tes- teslim olacak, bizi arkadan vuracak diye e, söylendiği. Hatta e, Mustafa Kemal'in de ya bunlar sırf arkalarını sağlama almak için bizi oyalıyorlar, yardım falan yollayacakları yok diye şikayetlendiği rivayetleri dönüyor o zaman. Ve Ankara ve Moskova arasında değme entrika romanlarına taş çıkaracak bir ilişki süre gidiyor. Politika, diplomasi, tehdit, pohpohlama, pazarlık, korkutma, ayak oyunları, yani aklına gelirse var. Bu arada milli mücadelenin kendi içinde de Sovyetlerle müttefik konusu bayağı sıkıntılı. E, müttefiklik yanlısı ekibin başında Mustafa Kemal ve Kazım Karabekir var. Ve ikisi de sık sık milli mücadele içinden çok sert memleketi Bolşeviklere kaptıracaksınız, siz ne yapıyorsunuz gibi tepkilerle karşılaşıyorlar. Ve bize yardım edecekler denip de bu yardımların da bir türlü gelmemesi onları daha da sıkıntıya sokuyor. Bu arada bu tepkilerin yanında milli mücadele içinde Sovyetlerle müttefiklik konusu zaten apayrı bir yılan hikayesi ta başından beri. İşin içinde kimler yok? İşte Karakol Cemiyeti, Türk Komünist Partisi, Yeşil Ordu, bazı e, eski İttihat ve Terakkiciler, anti-Bolşevikler, Türk Komünist Fırkası vesaire vesaire. Ve her grubun fikri farklı, amacı farklı, stratejisi farklı. Ve Mustafa Kemal ve e, Kazım Karabekir bu çok başlılığı yola sokup e, bir yarar, bir fayda sağlamaya çalışıyorlar. Sonunda bir buçuk yıllık gecikmeyle bin dokuz yüz yirmi Ekim'inde silah, ilk silah yardımı geliyor. E, ve ilk parti olarak İngiliz Lee Enfield tüfeklerini gönderiyor Ruslar. Peki neden bin dokuz yüz yirmi Ekim'i? Dediğimiz gibi bin dokuz yüz on dokuz ilkbaharında söz verdiler, biz size yardım göndereceğiz diye. bin dokuz yüz yirmi Ekim'i aradan bir buçuk yıl geçti. Şimdi e, bin dokuz yüz yirmi yazında bizim bin dokuz yüz yirmi Yunan ilerleyişi diye biraz yani hani sanki fazla üstünde durmadan geçiştirmeyi tercih ettiğimiz bir olay var. As, e, bunun ana nedenlerden bir, bir tanesi de bizim e, büyük yenilgiyle karşılaşmış olmamız o, e, o konuda, o ilerleyişte. Ve aslında bu bir sırf bir Yunan ilerleyişi değil, bu e, milli mücadelenin tabiri caizse ipini çekmek için düzenlenmiş büyük çaplı, koordineli ve de e, maalesef başarılı bir topyekün taarruz.
E, kimler var bu taarruzda? E, İngilizler ve Saltanat birlikleri İzmir, Mudanya tarafından saldırıyor. Yunan birlikleri bir yandan Bursa, Uşak, Alaşehir hattından doğudan batıya, pardon batıdan doğuya doğru giderken bir yandan da e, kuzey batıya doğru Balıkesir, Bandırma tarafına doğru taarruz ediyorlar. Aynı zamanda Trakya'da bir başka Yunan hareketi başlıyor. Bunlar Tekirdağ üzerinden Edirne'ye geçip oradaki e, milli mücadele birliklerini yenip esir ediyorlar veya kaç, kaçmalarını ediyorlar. Bu arada Fransız birlikleri e, Zonguldak'tan, kuzeyden güneye doğru saldırıyor. Aynı zamanda Adana Gaziantep hattından da güneyden kuzeye doğru saldırıyor. Bu arada Ermeni birlikleri de bunlar İngilizlerden de yardım alıyorlar. Zaten dediğimiz gibi İngilizler Kafkasları işgal etmiş durumda. Onlar da Doğu Anadolu üzerinden batıya doğru taarruz ediyorlar. Ve bu çok cepheli kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan bu taarruzu bir de Yozgat ve Tokat'ta çıkan aynı anda e, tabii güdümlü isyanlar bunlar, iç isyanlar çıkıyor. Bir de iç isyanlar da oradan başlıyor ve e, bu büyük taarruz diyelim, e, bu işgalci güçlerin gerçekleştiği çok büyük ölçüde başarılı oluyor. E, milli güçler birçok cephede yeniliyor. Birçok şehir, kasaba işgal güçlerinin denetimine geçiyor. E, ve milli direnişin yediği bu büyük darbenin dumanı tüterken işgal güçleri ve İstanbul'da işbirliği yaptıkları yönetimdeki kişiler e, bu fırsatı değerlendiriyor, bir araya geliyor ve hazır e, milli direnişin beli kırılmışken on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'nı imzalayıp yürürlüğe koyuyorlar. Şimdi işin Sovyetleri ilgilendiren kısmı şu. Hani demiştik Sovyetlerin ödü kopuyor diye e, bu milli mücadelede bir şekilde İngilizlere yenilecek veya İngiliz güdümüne girecek, kendilerini arkadan vuracak şeklinde. Şimdi Sovyetler görüyorlar ki e, Türk milli direnişi büyük bir yenilgi aldı. E, çok yerde toprak kaybetti. E, fakat çökmedi, bitmedi, teslim olmadı. E, bu da onlara böyle bir cesaret veriyor. Ya bunlar e, teslim olmayacaklar, bunlar kolay kolay e, bırakmayacaklar bu işi diye biraz rahatlıyorlar. Ve işte ilk parti yardım o zaman bu hemen onun ertesi, ertesinde Eylül-Ekim gibi, Eylül-Ekim bin dokuz yüz yirmi gibi e, ulaşıyor Türkiye'ye. E, ve Sovyetlerin bu tutumu Sakarya Zaferi'ne kadar böyle devam ediyor. Sakarya Zaferi'nden sonra zaten e, Türkiye'nin eli çok daha güçleniyor. Ondan sonra zaten ilişkiler hem e, Fransızlarla hem e, Ruslarla çok farklı şekilde ilerliyor. Ama o zamana kadar Ne zaman ki Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları başarılı oluyor, mesela Doğu cephesindeki başarılar birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, Sovyetler yardım gönderiyor. Ne zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi tökezliyor, mesela Londra Konferansı'ndaki belirsizlikler veya Kütahya Eskişehir yenilgileri falan, o zaman Sovyetler yardımı tekrar durduruyorlar. E, bu arada Sovyetlerin Ankara'ya yolladığı silahlar, silah olarak çok kaliteli silahlar, e, modern silahlar. Mesela İngiliz Lee Enfield, Avusturya Mannlicher gibi silahlar. Ve bunları işte videolarda incelemiştik zaten. E, fakat silahlar güzel olmasına rağmen gönderdikleri silahlar aslında kendi başlarına dert olan silahlar. Yani İngiliz, Avusturya, Osmanlı, Japon, Fransız, Meksika tüfekleri. Bunlar genelde düşmandan ele geçirdikleri tüfekler. Ve bunlar birer bu kadar çok çeşit tüfek olduğu için bir lojistik kabus. Yani adamlar kendi lojistik kabuslarını e, Türklere gönderiyorlar. Ben e, bu gelen silahlar içinde yedi ayrı mühimmat saydım. Yani o dönemin şartlarında e, düşünün artık cepheye e, hangi birliğe kaç mük, e, fişek göndereceksiniz, hangi mühimmattan göndereceksiniz. Zaten elinizde yeterince yok. Yani korkunç bir e, kabus. Bu arada Sovyetleri de hani çok suçlayarak söylemiyorum bunu. Adamlar o arada savaştalar. Zaten savaş devam ediyor onlar için. Belki yapabilecekleri en e, çok şey oydu. Onu da bilemiyorum. E, ama Sakarya Zaferi sonrası dediğimiz gibi değişiyor işin rengi biraz. E, kendi Rus Mosinlerini göndermeye başlıyorlar. Peki şimdi sayılara gelelim. Sayılardan konuşacağız dedik. Sovyetlerden toplam ne kadar silah geliyor? Bir başka deyişle milli mücadeleyi bu silahlara muhtaç eden ve bu çok sıkıntılı müttefikliğe zorlayan silah adedi nedir? Cevabı şu: otuz sekiz bin tüfek ve yetmiş tane cik diyeceğim ben ona top. Kurtuluş Savaşı gibi bir savaş için devede kulak rakamlar bunlar. Yani neredeyse e, hani sırf Kütahya Eskişehir muharebelerinde kaybedilen silah miktarı kadar. E, peki yani az diyoruz buna, e, bu kadar sıkıntılı bir müttefiklik diyoruz. Niye Ankara böyle bir şeye girdi bu kadar az silah için? Tabii silah az ama oran olarak düşündüğümüz zaman Kurtuluş Savaşı'nda kullanılan tüfeklerin üçte biri. Yani dev, devşirebildikleri tüfek sayısı toplam yüz yirmi bin bütün kaynaklardan ve bunun kırk bini yaklaşık e, Sovyetlerden geliyor.
Peki otuz sekiz bin tüfek ve yetmiş top için bu kadar büyük sıkıntılar yaşanırken Mondros Mütarekesi ile işgalci devletler ve Osmanlı yönetimindeki yandaşları tarafından kilit altına alınan Türk silahları sayısı ne? Onun da cevabını verelim. altı yüz yetmiş bin tüfek ve bin yedi yüz top. altı yüz yetmiş bin tüfek ve bin yedi yüz top. Bunlar kilit altında milli mücadeleye katılmaları engelleniyor. Savaşta bazen sırf muharebe alanında karşında olan güçlerle değil, kendini savunma yetini eline alan güçlerle de savaşıyorsun. Bir kavgada sırf sana yumruk atan adam değil, arkandan senin ellerini tutup senin kendini savunmanı engel olan adam da senin düşmanın.